Günümüzde müşteriler izinsiz şekilde aranmaktan, mesaj almaktan ya da gereksiz e-postalar ile posta kutularının şişmesinden son derece rahatsız oluyorlar. Haklılar da. Diğer yanda müşteriler bir ürün ya da hizmet ihtiyaçları doğduğunda çevrim içi olarak kendi araştırmalarını kendileri yapmak ve güvenilir bulduğu firmalar ile kendileri iletişime geçmek istiyor. Forrester'ın raporuna göre B2B müşterilerinin %59'u kendi kendine araştırma yapmayı bir satış temsilcisiyle görüşmeye tercih ettiğini söylüyor. Bu büyük değişim satış temsilcilerinin işini her geçen gün zorlaştırıyor. Daha çarpıcı olan şey ise müşterilerin %70'i alım kararlarını bir satış temsilcisiyle etkileşime geçmeden önce vermiş oluyor. İşlerin bu derece değiştiği bir dünyada satış ekipleri araştırma aşamasında olan ve kendileriyle henüz iletişime geçmeyen müşteri adaylarını nasıl tespit edecekler? Cevabı inbound pazarlama. Inbound pazarlama kurumunuzu büyütmek için kullanılan bir metodolojidir. Bir diğer adıyla içerik pazarlaması olarak da bilinir. Değerli içerikler ve deneyimler aracılığıyla müşteri adaylarınızla ve müşterilerinizle anlamlı ve kalıcı ilişkiler kurmanızı sağlar. Daha basit şekliyle henüz araştırma aşamasında olan müşteri adaylarınıza ihtiyaçları olan içerikleri web siteniz ve sosyal medya kanalları üzerinden sunarak onları kendinize çekmenizi sağlar. Satış ekipleri bu sözü çok iyi bilir. Müşterisinde ilk güveni yaratan kişi kazanır. Inbound yöntemi de pazarlama içerikleriyle müşterilerinizde ilk güveni yaratan firma olmanızı sağlar. Bugün inbound pazarlama tüm şirketler için kaçınılmaz bir seçenek haline geldi. Inbound pazarlama yapmayan şirketlerin yeni müşterilere ulaşması ve yeni fırsatları yaratması gün geçtikçe zorlaşıyor. Bir diğer yandan inbound pazarlama yapan müşterilerimiz onlar için kurguladığımız modern web siteleri üzerinden hedeflenmiş personalarına ulaştırdıkları içerik türleriyle 7/24 iş fırsatı üretmeye devam ediyor. Peki inbound pazarlama sizin şirketiniz için ne kadar uygun? Bu sorunun cevabını öğrenmek ve ücretsiz bir keşif için ekibimizle hemen iletişime geçin.